Devlet Bahçeli Ekim ayında elini deme uzattığında, hatırlarsınız, Ertuğrul Bey de hatırlar onu, masadakiler de hatırlar. Suriye'de kritik süreçler vardı. Yani e, Suriye'nin yapısı, işte e, Suriye Devlet Başkanı'nın kaçmış, kaçması, kaçtıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Milli İstihbarat Gücü'nün o bölgedeki gücü ve onunla elde edilen başarılar, hep masalarda ne diyorduk? Türk askerinin operasyon yapması gerekir diyorduk. Fakat devletin devlet aklı çalıştığı için buna operasyon yapmadan kendi el altından verdiği destekle oradaki her durumu yüzde elli birini diyeyim bastırdı. O bölgedeki, Suriye'nin kuzeyindeki.
Evet.
O süreçte bence devlet stratejik bir hamle yaptı.
Hı hı.
Ve bu hamlede evet şuna karşı mıyım? İşte silahlar sembolik olarak görüyorsunuz bırakıldı. Bu adamlar geriye gitmemeliydi. Hukuken bu adamların devlet onlar bunları almalıydı. Tartışılabilir mi? Tartışılabilir. Kabul ediyorum. Ama bir geçiş hakkı. Hani devlet bazen serttir biliyorsunuz. Yumruğunu yumuşak gösterir.
Tabii.
Bazen de hızlı balyoz da gösterir. Ama devlet unutmaz.
Zamanı gelince hiçbir şey.
Yani zamanı geldiği zaman gereğini yapar.
Her zaman on sekiz yaşındadır diyoruz ya, evet.
O yüzden devletin yapısıyla birlikte Devlet Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın buradaki stratejisi bence ki bugün meclisteki e, bildiriye yansımıştır. Evet, e, Demirtaş serbest kalacak dediler. Demirtaş biliyorsunuz serbest kalacak kelimeden sonra bir davadan sonra hüküm giydi.
Evet.
Yani e, işte ne bileyim bu bahsettiğiniz cani için, bebek katili için umut hakkı işte çıkacak, eve çıkacak dediler. Sayın Erdoğan dedi ki, Sayın Cumhurbaşkanımız kendisi dahi çıkmak istemiyor dedi. Yani bir şeyler gündeme suni bir şekilde taşındı. Bence süreç benim kanımca iyi gidiyor. Fakat tabii çekingeler var mı? İşte bugün nedir? Günah çıkartmaktır yaptıkları. Bildirgeden sonra içeridekinin bu şekilde deme ben de buradan sonra bir ayar verilmesi gerektiğini ve bundan sonra ben bir Devlet Bahçeli'nin bir açıklama yaparak veya da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklama yaparak bunu da yapacağını kanısındayım, tanıdığım için siyasi insiliği.
Tabii ki, tabii ki. Mutlaka.
Burada yanlış yapılmıştır, hata yapılmıştır. O yüzden e, Umut Hakkı'nın haricinde bu bildirgenin çoğunlukla imza altına alınıp görüş olarak, ha yarın bir gün e, dediler ki işte bu e, komisyon bağlayıcı değil. Bu komisyonun sadece üye e, toplanma hakkı var. Burada görüşlerini ortaya koyma hakkı var. Bu komisyondan sonra da işte bilgileri açıklama hakları var. Kanun çıkarma yetkileri yok.
Yok, evet.
Meclise işte baskı yapma yetkileri yok vesaire. Ve de, ve, ve de burada en güzel e, şu var.
Nedir?
Devlet bu caniye, evet terör bu ülkede bitmiştir. Kabul ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusu ve gücü kademdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içinde bu terörü minimize etmiş, bitirmiştir. Kabul ettik. E, fakat bu caniye bunun açıklatılması gerekiyordu.
Açık.
Devlet bunu bunu açıklattırdı.
Evet.
Ha, tabii dikkat etmemiz gereken şey şu.
İşte e, Atatürk zamanından bugüne kadar sinsile vurduğu unsurların dediğin gibi bu masada Çerkez de var, Laz da var, Kürt de var.
Herkes.
Hepimiz bir kardeşiz. İşte e, Sevinç Samsunlu, ben Trabzonluyum, hocam Erzincanlı. İşte hocam e, doğuda, doğuda bir vatandaşımız, Güzide, size öyle bu şekilde.
Hepimiz.
E, burada kalktığımız yerde e, bizim hepimiz bir aynı masada oturuyoruz. Bu ülkede hiçbir zaman Kürt sorunu yoktu.
Ya bizim derdimiz yok ki. Tabii.
Ben Malatya'da askerlik yaptım doksan dört senesine. Sayın Bakanım bizden önce, Sevinç daha önce yapmıştır. O dönemde de yoktu.
Hiç.
Bunu kaşıyanlar vardı, emperyalist güçlerin yapmış olduğu kaşımasıyla. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hataları vardı FETÖ'cülerden dolayı. FETÖ'cüdeki içerideki bizim hainlerimizden dolayı hatalar vardı. Devlet ne zaman mekanizmasını eline tam anlamıyla geçirdi. FETÖ'cülerden ordu mevzusunda polis nezdinde ayıklanarak düzgün bir şekilde kavuştu. Devlet aklı güzel bir noktaya terörü bitirdi.
Bitirdi.